Genç hemşire ve arkadaşı motosiklet kazası kurbanı. Efendim yer Antalya, e, Antalya'da rejife, e, refüje çarpan motosikletin sürücüsü Mehmet Bidar ve arkasında oturan hemşire olan arkadaşı Ayşe Gülizar Durmaz, yirmi altı yaşında kendisi, hayatlarını kaybetti.
Kask mı, kask mı yokmuş ya? Bu son yıllarda özellikle bu motosiklet sevdası çok e, gençlerde yayılmaya başladı.
Refüje çarpmış.
Yani her taraf motosiklet olmaya başladı. Galiba yakında araba fiyatlarının böyle yükselmesi, benzin fiyatlarının yükselmesinden dolayı herhalde biz Çin'deki gibi, Japonya'daki gibi sokaklarda artık araba değil bisiklet göreceğiz, motosiklet göreceğiz.
Kerim Bey. Evet. Bisiklet ve motosiklet. Evet.
Herkes işe öyle gidip gidecek. Çünkü ekonomik dengesizlik, sıkıntılar.
Maalesef.
He, insanlar oraya yöneltiyor.
Maalesef.
Ablacığım bir depo benzin alıyorsun üç bin lira. Şerefsizim üç gün gitmiyor.
Doğru, doğru, doğru söylüyorsun.
Vallahi gitmiyor ya.
Çok zor. Arabanız varsa bir dert, olmasa bir dert.